Evet, karşınızda kertenkele çocuk. Evet kertenkele çocuk. Bugün neyi tanıtıyorsun? O maskeyi çıkarttı attı kertenkele çocuk.
Değişti.
Düştü mü? Evet, biz bugün ne aldık sana oğlum? Söyle bakalım. Söyle bakayım, göster bakalım neymiş onlar ya?
Bak, Bugs Bunny.
Oo. Bugs Bunny mi? Ne alakası var dostum?
<laughs>
O Star Wars. Evet. Hot Wheels'lerle Star Wars'larla Oğuzkan bugün oyun oynuyor.
Onlar savaşacaklar.
Evet, çok güzel silahları da var, kılıçları da var.
Bir tane savaş işte gitti.
Uçtu mu?
Evet.
Bir tanesi uçmuş. Evet. Hot Wheels çok sinirlenmiş. Adamlar uçurdu hepsini.
Bir tanesi daha ölmedi.
Ölmedi mi? Bence öldürmemeliyiz dostum. Öldürmek kötü bir şey.
Ama iki tanesi öldü bile.
Öldü mü? Tamam, onu da öldür o zaman. Aşağı at hadi dostum. Uçurumdan aşağı atıyoruz. Evet, kötüleri uçurumdan aşağı attık.
Öldü bile.
Öldü mü? İyi, Hot Wheels'lerini say bakalım. Kaç tane varmış? Hot Wheels araban.
Yine geri kalktılar.
Geri mi kalktılar?
Evet. Hadi şuradan. Geri kalktılar bak arkadaşlar uyandı. Aa, hepsi uyandı bu sefer de.
Hot Wheels'lerin hepsi çıkıyor. Kızdı mı? Ne yaptı Hot Wheels'ler? Oo.
Bir tane ateist gitti bile.
Nereye gitti dostum?
Aşağıya düştü, alır mısın?
Alalım.
Bu. Bir tane star wars aşağı düştü.
Oo, çok güzelmiş ha.
Hala yanmış değiliz. Hala bir sürü var. Tamam. Al bakalım.
Ne yapıyorsun sen onlarla dostum?
Hala yanmış değiliz. Hala bir sürü var. Tamam.
Hala bir sürü mü var?
Uy. Bitti bile.
Evet.
Savaşları yendik.
Hot Wheels'lerini göster bakalım nasıllarmış. Biz merak ettik.
Bir tane biraz bazıları kaza yapmış. Bunlar daha uyanmamış. Bakar mısın?
Evet, uyanmışlar, göster bakalım. Hot Wheels'lerini merak ettik.
Hiç uyanmıyorlar ya.
Uyansınlar ya.
Bir tanesi uyandı bile ama. Bir tanesi uyandı mı?
Evet.
Ah.
Bana doğru çevir bakalım böyle Hot Wheels'lerine bakalım.
Ve ben daha uyanmıyor ya.
Oo, Hot Wheels'lere bak ya.
Ha, bir tanesi daha uyanmadı ya.
Çok uyansın bakalım, hadi uyandır onları.
Benim daha uykum vardı ya. Beni niye uyandırdınız?
Uyandıralım onları. Hot Wheels'leri çok güzel. Evet. Oğuzhan burada 20 tane Hot Wheels arabası var.
Ay.
Hepsi de birbirinden farklı ve güzel.
Bir tanesi uyanacak galiba. Bir tanesi ölmemiş.
Ölmemiş mi?
What's that was?
Evet Oğuzhan.
Al bakalım.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Biz oyuna devam edelim.
Bye bye. Ama bir tanesi öldüğü zaman tekrar kalkmıştı.
Evet. Tamam, onu da hallettik o zaman dostum. Hadi bay bay yap.
Bye bye. Uy.